Herkese merhabalar, ben ergoterapist Rümeysa Işık. Bugün bir devam videosu çekiyoruz. Bu videodaki egzersizlerle diksiyonunuzu düzeltebilir, salya problemlerini çözümleyebilir ve ağız sarkmasını düzeltebilirsiniz. Öncelikle abartılı dudak hareketleriyle uzun bir O yapmanızı istiyorum. Daha sonrasında E ve bunların ikisini birleştireceğiz. O, E, O, E. Şimdi ise puh demenizi istiyorum ve bunu sesi vurgulayarak yapmanız gerekiyor. Puh, puh, puh. Kocaman bir gülücük yapacağız. Daha sonra ağzımızı gevşeteceğiz. Tekrar kocaman bir gülücük ve tekrar ağzı gevşetme. Bunu üç kez yapıyoruz. Şimdi yanaklarımızı şişireceğiz. Sonra rahatlatacağız. Tekrar şişireceğiz. Önce yanağımızın bir tanesini şişireceğiz. Sonra diğerini şişireceğiz. En sonunda tekrar iki yanağımızı birlikte şişireceğiz. Şimdi ise mimik olarak da kullandığımız bir hareketin olduğu egzersizle devam ediyoruz. Alt dudağımızı dışarıya çıkaracağız. Sonra üst dudağımızı dışarıya çıkaracağız. Ya da önce alt, üst dudağı sonra alt dudağı, nasıl kolay geliyorsa size. Sonra rahatlıyoruz ve ikisini birleştiriyoruz. Küçük yapma hareketi yaparak dudaklarımızı kese yapacağız. Sonra ise bu öpücüğü bir sağa bir sola şeklinde kaydıracağız. Ben bu videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de bu egzersizleri yaparken çok eğlenirsiniz. Mutlu ve sağlıklı günler. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.